Arkadaşlar evet, şellak sürdüğümüz conta böyle olmuş. Şellak kesinlikle sürmeyin. Vallahi çeligine de sürmeyin, öbürüne de sürmeyin arkadaş. Şellak daha beter, hep delikleri tıkamış. Şimdi bir de bu Lada Samara. Abi şimdi biz ne yapmışız biliyor musun? Conta bak böyle de geliyor. Şöyle koyuyorsun oluyor. Böyle de oluyor. Tamam, delikler hep karıştı bak. Buradaki ayrıntı bu. Bunun yağ deliği bu. Lada Samara'nın yağ deliği bu abi. Tamam mı? Şimdiki bakır olan yer. Böyle koyduğun zaman bu bakır buraya geldi mi olmuyor bak, unutmayın. Bakır olan yer sağ tarafı. Motorun önünde durdunuz mu, arabanın önünde? Bu bakır sağa gelecek. Sağa gelince ne yapıyor abi? Yağ kanalını açık bırakıyor. Bu yüzden söktük arabayı, bir sürü iş çıkardı bize. Bir de şellak. Şellakı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle sürmeyin. Bütün delikleri tıkamış. Tornavidayla hep açtım. Bir de bunun şeyi yok burada. Şurada bir boru oluyor ya, bu geçerken buna küçük bir borusu oluyor. Bu namussuz da o da yok. Benim acemiliğim olacak ya. Acemi de değilim yani, anlıyorum da az çok. Sanayinin içinde büyüdük yani, gördük görmedik değil bunda işler de. Burada iki tane boru olduğunu biliyorum. Bir şurada olacak, bir şurada contaya oturtturasın böyle, tamam mı? Mevzu zaten ben bunu baştan ters takmışım. Buna hiç ayıkmadım. Şimdi ayıkıyorum tabii bir tanesini. Çalıştırınca baktım yağlamayınca hiç uğraşmadım, geri söktüm hemen. Hiç uğraşmayın abi, hemen sökeceksin. Şimdi yaptım abi, bak gördün mü bak. Yağ şeyi kapandı. Ben böyle takmışım işte, ters takmışım. Şimdi o boru da olsaydı bak, boruyu burada tık geçecek abi. Tık burada geçecek. Bu şellak sürseniz de yani bu conta oynamayacak. Ben takarken bu oynadı sağa sola. Onun da etkisi oldu, böyle yan kaçtı, bilmem ne oldu. Yani şu borular önemli. Şu boruları da almak lazım. Bunları da alayım da dengesi tam olsun. Takacaklar. Bak bakır buraya gelecek. Arabanın önünde durduğunuz zaman contanın bakırı oraya gelecek. Unutmayın.